Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cem Bugün birlikte Extreme Car Driving'in ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Ee, arkadan ses geliyorsa e, özür dilerim. Ee, arkadaşlar neden özür dilerim? Çünkü şu anda gece bayağı geç. Bayağı bir geç hem de arkadaşlar. Feci geç, ondan dolayı fazla ses yok, konuşamıyorum. Ee, burada sesim kısık gelirse özür dilerim. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle free mode. Ee, arkadaşlar şu şekilde yapacağım şimdi arkadaşlar. Deneyeyim. Bug'lar göstereceğim, pardon ters. Evet. Ee, en son uçağa çıkma bug'unu göstermiştim. Bu uçağa çıkma bug'undan farklı bir bug. Aynı benzer farklı bir bug göstereceğim. Gidelim. Ee, arkadaşlar sesim az geliyor olabilir. Gerçekten çok özür dilerim. Dönelim, gitmeye devam edelim. Ee, arkadaşlar bu arada şey, nasıl diyeyim, artık ee, hileli, hileli olarak istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Like ve yorumlarınızı sakın bizden esirgemeyin arkadaşlar. Like ve yorumlarınız benim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Hemen şunu hemen şunu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Böyle gösterdim ama minik bir ayrıntısını unutmuştum. Gördüğünüz gibi burada arabayı yeniliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, ben de böyle bugün göstereceğim bu şu şurayla ilgili. Arkadaşlar buraya son gaz giderken buna bastığınız anda arkadaşlar gördüğünüz gibi üstüne çıkabiliyorsunuz. E, ben tam gösteremedim tabii, bir daha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkmış bulunmaktayız. Ee, bu şekilde buglar çekmeye devam edeceğim. Yani güzel e, buglar oluyor. Ben şu şöyle bir drift drift videoyu bitirelim. Aslında şuraya uçayım dur. Onu bir deneyeceğim. Hop yapamadım lan. Şöyle son bir gösterelim. Bırakayım arkadaşlar. Hop yapmasak da. Güzel arabayı güzel parçalayalım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.